Evet, buradan merdiven iniyor. Bir de şöyle bir patika yolu mu var orada? Yanlış mı görüyorum? Şöyle bir bakayım, belki de şurasını patika olarak da düşünülebilir mi? Bir bakalım.
Merdivenden inmek daha mı mantıklı? Tabii ki de daha mantıklı. Hop. Ha, devamı zor ama belki burada koşa koşa bir patika yolu yaratılabilir. Hemen vazgeçiyorum. Hop. Ben de normal insanlar gibi merdivene gideceğim. Gerçekten çok güzel ya. Sanırım burada biraz koşacağım. Sonra yine bisiklete devam ederim. Birazcık şu gölün etrafında keşfe çıkayım bakayım.
Dışarıya karşı öyle, hani kendine karşı değil de.
Burada tam tamamlanmamış yerler var.
Oh. Yukarı değil de buraya geleceğim. Şu yukarıdan gelmiştim. Görünüyordur sanırım. Şuradan. Özlemişim ormanı. Aylardır çıkmıyordum. Keşke patika ayakkabılarımı giyseydim. Buradan bir yol yok sanırım. Evet, buradan bir yol yok. O yüzden az önceki insanların çıktığı yere çıkacağım. Bu yukarısını sevmedim. Tekrar aşağı iniyorum.
Arabayla gidersin. Bayağı bir şeyimiz olacak. Yokuş var ki şey, buranın yarısının merdiveni yaptılar. Yarısı da duruyor daha. Hani dedim ya, tahta merdiven yapıyorlar ya. Şey, şuraya bak. Burada şey, ormanda tahta merdiven yapıyorlar. Yarı ormanın içinde böyle kenarda bir tahta merdiven yarısı yapmış. Yarısı da yani bir kısmını
Keşke kaskımı bıraksaydım. Neden bırakmadım bilmiyorum. Şuralar patika gibi. Buradan patikaya çıkıyor sanıyorum.
Bakın Apache'lerde içki içip şarkı söylüyorlar. İnsanlar kafa dinlemeye geliyor ama kuş seslerini duymaya geliyorlar. Onlar ise şarkı söylüyor. Türkiye her şey kusursuz olmuyor tabi. Angut çok. Neyse, koşmaya devam. Güzel yokuş yani, herhalde bir kilometredir yokuş çıkıyorum. Yokuş idmanı için gayet güzel. Bisikletle çıktım Mecidiyeköy tarafından. Zincirim kırıldı. Allah'tan tam tepe tram tarafında. Bisikletçim de Gültekin abi. Gültekin bisiklet, buradan da çok öpüyorum kendisini. Yokuş aşağı hiç sürmeden bir kaptırdım. Şansıma tam Gültekin abinin oradan çıktım. Kendisi hemen klasik çayını suyunu ikram etti, bisikletim yaptı. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Ama şu an suyum bitti. Acaba çeşme meşme var mı onu bilmiyorum. Bisikletimden ne kadar uzaklaştım onu da bilmiyorum. Ama çok susadım. O yüzden yokuş yukarı çıkarken koşmayı bıraktım. <laughs> Daha çeşmeler yapılmamış, onu öğrenmiş oldum. Kötü, üzdü. Üzdü. Neyse, yürüyerek de geçmiyor. Birazcık daha koşalım inceden. Hacıosman metrosundan indiğinizde yürüyerek çok rahat ulaşabileceğiniz bir yerde bu arada. Yani ben bisikletle geldim ama sanırım yürüyerek de maksimum 10 dakikada burada olursunuz. Ben en iyisi geri döneyim. Ya da şuradan mı çıkayım? Herhalde şuradan çıksam bisikletime ulaşacağım gibi duruyor. Tabii bazı yerler tam yapılmamış. Asfalt olduğu için buralarda koşmayacağım. Dizim hafif sakat. Neyse, hızlı tempo yürüyüş de iyi bir idmandır. Evet, sanırım ben buradaymıştım. Yine aynı yerden inip bisikletime ulaşıp başka yerlere geçeceğim. Hadi bakalım.
Buradan hiç gitmedim bakalım. Biraz basalım bakalım. 3 kilometre sonunda tekrar bisikletime döndüm. Biraz da bisikletle gezerim. Bakalım bakalım nasıl. Bisiklet sürmenin asıl keyifli olduğu yerler. Hop. Suyum da bitti. Bayağı susuzum ama çok yokuş inmem bu yüzden. Hop. Nereye nereye? Sola. Sola. Hop. Ay, oh. Haydi bakalım. Nereye nereye? Sağ mı? Sağda yok. Sol devam. Sanırım U yaptım. Evet, bisikletlik bir patika yolu daha oluşmamış diyebiliriz sanki. Belki de bulunabilir. Biraz da saat geç oldu, o yüzden çok giremiyorum ama. Oh. Hop. Oh. Hadi bakalım. Evet, nereden çıktım? Az önce geldiğim yolun 300 metre aşağısından çıktım. Kum olduğu için yokuş yukarı sürmek biraz zor oluyor. Patinaj çekiyor yani bisiklet. Ama oh! Güzel orman. Ah, hadi hadi az kaldı Ayhan. Devam. Devam.
Evet. <laughs> Siz de yanlış tercih yapıyorsunuz ama. Umarım yeni bir yokuşa daha denk gelmem. Huh. Bravo. Vallahi güzel koşulmalık yer. Asfalttan bunalanlar için ya da stat'tan 10 numaraya. Metrodan inin gelin. Merak ettiğim şey şu. Acaba emanetler için dolap var mı? Sanırım yok. Olsa da çok güzel olur aslında. Araçsız gelenler için. Aa, gözüme sinek kaçtı. Bakın böyle masa tenisi masaları da var. Belki şu ormanın şu taraflarına gidince güzel patika parkurları olabilir. Biraz yoruldum ve benden bu kadar. Hala %100 yapılmadı ama çok güzel. Yeni bir patika yeri oldu bizim için. Ben sevdim, sık sık da gelirim. Acaba bu emanetler için böyle bir dolap olsa AVM'lerdeki gibi 10 numara olur. Sağlıcakla.